Hep birlikte günlerden pazar, sosyete pazarına indik.
Bari susun da.
Böyle bir dolaşalım dedik. Annem, ben, Ertuğrul.
Ama onlar veriyor. Oğlum böyle gittiğimiz yerlerde çok büyük ayakkabıcılar var.
Bu çantanın fiyatı ne kadar?
Oraya
üç yüz elli.
birkaç tane ayakkabıcılar var. Oraya
üç yüz elli.
Evet abla, yüz Eski şeyler gene girdim.
Ay halılar çok güzel. Hmm, çok güzeller ama.
Hı hı.
O da kırk lira, üç tane al yüz lira. Al çorabını, seç çorabını. Al çorabını, seç çorabını.
Teyzemler de bize gelecek mi zaten? Ya hemen bak.
Tamam.
Keresinde bir tane aldım da bir tanesini de daha
Tamam, anneannenin elini bir tut bakayım.
Hmm, her yere gittim. Gelir o peşimize bırakır. Burası çok şey.
Ertuğrul, ayakkabına kavuştun.
Evet.
Beğendin mi?
Çok.
Kim aldı?
Anneannem aldı.
Güle güle kullansın benim oğlum.
Güle güle güzel günlerde giysin bakalım.
Hayırlı günlerde, sağlıklı günlerde.
Evet.
Ha, aleykümselam.
Simitçimizden simit alıyoruz şimdi.
Allah. Hı hı.
Hı.
Buyur.
Ertuğrul tıraş oluyor. Son geldik dedesinin tıraşçısına, kuaförüne. Çok güzel tıraş ettiler. Beğendik, yine buraya geldik o yüzden. Hemen zaten pazarın kenarında.
Çekme.
Niye?
Bitince çekersin.
Bitince de çekerim. Yeni bir günden merhabalar. Bugün Zonguldak Sosyete Pazarı'na geldim. Yeri çok değişmiş ve aslında doktora geldim. Doktora geldiğim için uğradım. Saat saat on buçuk falan bugün. Neler varmış neler yokmuş. Bir bakayım dedim. Pazarcılarla beraber açtım. Ve çok güzel hırkalar var. Baksanıza. Çok tatlı hepsi.
Ka- şey pazarı bitirdim bile. Yeri değişmiş, pazar çok küçük olmuş. Hiçbir şey gelmemiş sayılır. E, dün Kilimli'de gördüğüm pazarcıları burada da gördüm zaten. E, yani onca yol yürüdüğüme değmedi. Hastaneden buraya yürüdüm. Lever'e geldim. Bu alerji testi için başvurdum.
Hareket halindeydin de ondan. Hadi görüşürüz.
Kan verdim. E, öğleden sonra çıkacak kan. E, ondan sonra alerji testi yapma, yani hani karar verecekler. Yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bakalım kandaki bir değerden sonra oluyormuş. Neyse, Zonguldak da çok değişmiş. Görmeyeli içinde böyle bir yerleri yıkmışlar, yapıyorlardı. Güzelleşmeye çalışıyor bakalım. Ha, düşüyordum. Gelirken de yol üzerinde bir tane butik vardı. O kadar güzel kabanlar var ki. Abla dedi bedenleri kalmadı, daha erken gelseydin. Ee, böyle bir taneyi o kadar beğendim. Bir beden büyüğü olsaydı kırk altı beden, kırk dört beden, kırk altı olsaydı kalıpları genişmiş. Çok beğenmiştim böyle. Tam istediğim tarzdı. Nasibimde yokmuş. Bakalım. Görüşürüz bir yerlerde. Hey gidi kara şehir. Ne kadar değiştin. Şurada köprü vardı. Köprü yıkıldı. Burayı yeniliyorlar. Güzelleşiyor. Yollar genişliyor. Elsiva'ya geldim. Ayna mı bu da, ne olmuş? Nasıl bir şey? Neyse. Şimdi kendime bir şeyler bakayım. Beğenecek miyim? Daha gözüme çarpan bir şey olmadı gibi. Hmm, etek falan gelmiş. Değişik. İnce şeyler duruyor hala.
Aman çok tatlı. Yine kukinalar gelmeye başlamış, kurabiye adamlar. Yılbaşı temaları gelmiş. Bir kabana ihtiyacım var ama bu olur mu? Şöyle peluş peluş bir şey denedim ama bilmiyorum. Çok şeysi çok güzel kumaşı. Nasıl? Bir tane de şöyle denedim. Ay bunu çok beğendim. Bayıldım. Şöyle. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bakayım. Krem renk istiyorum ama bu yeşilde mesela her renkle de olmaz. Ama çok beğendim. Bir tane de bunu denedim. Ama bu çok hoşuma gitmedi.
Gelmişler. Ben kimden gitmedim.
Evet ya valla.
Gelmişken deniz manzarası da çek.
Çekiyor.
Sana yanında bir de şey yap.
Tabii şuradan.
Ne?
Neydi o? Börek.
Burası yine mi kapandı?
Neyse.
Hani şurası da kapalıydı zaten.
Ben geçtik. Ben
Ha.
Evet arkadaşlar şöyle.
Aynen. Yufka alalım o zaman, evde yufka yok.
Allah Allah. Nereye gidiyor kadar?
Bitmiş. Daha dün akşam mıhlama yaptık sonunda.
Ne diyorsun ya?
<laughs> İki buçuk tane kalmış.
Maşallah.
Ama geçen sene almış herhalde annem.
Ha.
Yine mi alsam mı almasam mı diye kararsızdım.
Ne de? Minibüse koymuş olabilirsin.
Şimdi seni bırakıp da anneni mi alalım yoksa?
Bizi dükkana bırak, biz Göktepe'yi görelim.
He tamam.
Ondan sonra
Öğleden sonra anneni almaya gidince seni alırım.
hı hı.
Lay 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 lay.
Ha seni almaya gidince
Annem.
Evet arkadaşlar.
anneni alır değil mi?
Şey olsa e, kart mart olsa, kart olmayınca da gidilmiyor. Nasıl bulacağım orayı? <laughs> Çok şey olmuş.
Nereye?
Otobüs kartı da yok.
Evet.
Ger- gerçi kimse gelir, ikide gitsek de olur.
Evet arkadaşlar.
Yok gideriz ya.
Bugün dedemin köfte
Hı.
Şimdi
ayakkabı aldık. Dün pazara gitmiştik. Yeni ayakkabı da bayağı güzel.
<laughs>
Saçımı da kestirdim bakın. Şöyle. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın.
Ertuğrul. Ee, evet, merak ediyorsun değil mi?
Yazsınlar ama.
Yazsınlar yorumlara.
Evet.
Yakışmış.
çok net çekiyoruz ha.
Ben de ünlü olmak istiyorum.
Çok. Ya bu
Merhaba. Çok güzel görünüyor.
ya.
Arkadaşlar böyle Zonguldak manzarası ilk defa görüyorsunuz değil mi? Yorumları bunu da yazın.
Böyle güzel manzarayı ilk defa görüyorlar.
Çünkü kocaman bir deniz var burada.
Şimdi tünel manzarasını göreceksiniz. Tünel içindeki manzarayı. O da çok güzel. Şunu anne.
Anne bay bay.
Durdurma.
Efendim dede.
Anne bay bay.
Görür belki seni.
Göremez. Evet arkadaşlar, tünel manzarası böyle.
Bunun arkasına müzik koyacağım çocuğum.
Olsun.
Hı hı.
Ben yine de söylemek istiyorum. Şurada acil durum şeyi. yüz on iki çağrı merkezi. Bu kapatma kırmızı değil mi? Lay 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 lay. Dükkana gidiyor. Gönlü far. Yeni dükkan ne dükkan dedi?
Tam sen istediğin gibi.
Köfteci.
Tost var. Her şeyden arası var. O yiyecek.
Evet.
Bilmiyorum benim anne.
Hmm. Baksana Zonguldak'tan daha şey, gerçeğinden daha net. <laughs>
Ee, aynen.
Senin eski telefonundan daha iyi bu.
E yani o yüzden değiştirdim zaten.
Bataryası bozukmuş bir de. Ben ne yapayım bataryası bozuk.
E yani.
Akbab. A yüz bir harca harca bitmez. Bu videonun önceki altındaki yere şarkı koymuş. Bunu koyma şarkı. Bunda zaten şarkı var çünkü. Yine mi yapmışlar?
Neyi?
Buna.
Kanal.
Ha. Yine de pis diye aldılar. İndirim otuz. otuz indirim. Yeni
Evet, babamların yeni dükkanına geldim. Bana sağ tost ısmarladı. Tost çok güzel. Tandır ekmeğinden yaptılar. Yanında bir de çay. Oh mis. E, dükkanı da çekerim sizler için. Yeni açıldı Kilimli'de. E, beni de Zonguldak'tan, Kilimli'den de takip edenler var. Arkadaşlarım bile gördü, hatta şaşırdılar falan. E, gerçekten tost yeri, tost evi diyebiliriz. Çok güzel. Evet, dükkanımızı dışarıdan doğru çekeyim size. Babamların dükkanı yani. Yeni dükkan. Tost yeri. <laughs> Çekim yapıyorum. Böyle. Burası da ekmek bölümü. Tost yeri, çay, kahve, her türlü aperatif bulunur.
Böyle köfte ekmek, ekmek çeşitleri, kahvaltı çeşitleri bulunur, tost yapılır. Dilediğiniz ekmek arası kahvaltı tarzı ürünler var. Burası da diğer dükkanımız. Kızarmış tavuk, manav kısmı, kocaman büyük bir market. Ee, akşam ettik bugün doktorlarda da geldim. Şimdi eve geldim. on bir tane şeye alerjim var. Tahmin ettiğim şeyler hariç <laughs> tahmin etmediğim şeylere çıktı alerjim. Yumurtaya falan. Mesela bu yumurta yiyince yüzüm çok kötü oluyor falan demiştim ya. O ondanmış demek ki. Öyle yani. İlaç verdi. İlaç kullanacağız. Ee, bir de iğne verdi. O iğneyi on gün arayla ol dedi. O seni uzun müddet korur dedi. O alerji olduğun e, besinleri de hani on on beş gün arayla az tüket falan dedi. Glutene falan alerjim çıkmadı. Meğersem işte o yumurtaya katılan her şeyde e, bana gösteriyormuş. Ben süt ürünlerine zannediyordum. Mesela tatlı yediğim zaman e, sütlü tatlılar kabarıyordum. E, onun sütlü tatlılar derken hani altında şey oluyor ya, içine yumurta koyuyorsun veya da e, pandispanyasında oluyor falan. Öyle yani hiç aklıma gelmezdi elmaya mesela. Elmaya alerjim. Elmaya alerjim varmış. Üzüme, kavuna. Ama üzüm falan yedim. Ay saçım başım mahvolmuş. Üzüm falan yediğim zaman böyle midem falan bulanıyordu. Hatta yeri geliyordu istifra ediyordum falan. Ee, öyle işte. Dikkat edeceğiz artık. Eve gideyim. Biraz dinleneyim. Sonra akşam yemeği faslı vesaire derken yarın yolcudur Abbas. Anneme şöyle bir elmalı, cevizli, tarçınlı güzel bir kış keki yapayım dedim. Canı böyle ne zamandır istemiş. Hani bizi beklemiş. Dün yapacaktım. Dün fırsatım olmadı hiç. Bugün yaptım. Pişsin, görüşelim. Bakalım kekimiz nasıl olmuş.
Senin el, elin kırıldığı belli oldu.
Çayımız hazır.
Gene aynı. Çatal da alıyorum ben.
Al sen.
Çaylarını da aldım.
Tamam.
Çekirdek götürsen götür.
Elmalı elmalı. Havuçlu mu yapsak, elmalı mı yapsak derken elmalı yapmaya karar verdik.
Of, tam istediğim gibi içi ıslaksı ıslaksı. Vallahi nefis. Hmm. Harika. Biz için çay vakti. Babuşum balık yemeden göndermeyeyim sen dedi. Şöyle balık kızarttık. Bu da kedimiz bekliyor. Kedi. Şımarık kedi misin sen?
Hayır. Anne balkonu örtüyor.
Herkese yeni günden merhabalar. Sabah kalktım. Dün babam mantar almış. Mantarlı böreğe fırsatımız olmadı. Ben de şimdi yapıyorum. Ee, babama da hazır olunca haber vereceğim. Gelecek alacak. Biz de kahvaltıda yemiş olacağız. Hava bugün nasıl bir bakalım. Vallahi telefonun kamerasını sildim ama <laughs> kelimenin kendisi sisliymiş. Görüyorsunuz şuradan da fabrika dumanı mı ne o hep var orada. Ya müthiş bir börek oldu gibi görünüyor. Şöyle bol mantarlı, mükemmel. Bize afiyet olsun inşallah. Evet, son gün kahvaltımızı da hazırladık. Çayımız hazır. Şöyle mis gibi böreğimizi de göstermiştim. Bir de dilimlenmiş halini. Bol mantarlı. Bize afiyet olsun.
Kahvaltılar yapıldı. Etraf toplanıldı. Sıra geldi kahve. Tabii ben video çekene kadar köpük möpük kalmamış. Instagram'a da çekiyorum ya. Şöyle dünkü videomuzu da açtım. Yeniden bir izleyelim. Annemin çok hoşuna gidiyor. Film gibi izlemek diyor. Ee, kahvemi içtikten sonra babam da zaten az sonra gelir. Bizim minik Katya da ev süpürüyor. Gelemedi. Bir yerleri temizliyor işte. Şöyle anneme de yeni saat almıştık. Geldi. Ben kurdum ve taktı babam da oraya. Çok güzel oldu gerçekten. Şöyle az sonra yakından da çekerim sizler için. Böyle evi, salonun yeni boyanmış halinde az sonra gösteririm size. Ne diyor? Evet, salonun boyanmış halinde şöyle göstereyim size. Geniş açı. Böyle. Çok güzel oldu rengi. Şöyle bir de buradan. Şurada şarj aletim kalmış. Çok güzel oldu. Mükemmel. Mük. Çiçekler maşallah. Hava çok güzeldi. Birden çok esmeye başladı.
Özgeciğim.
Hı.
Ne yapıyorum, ne ediyorum, ben acıktım. Biber dolmamı.
Saat de bu şekilde. Çok güzel oldu. Fenomen saat. Böyle. Böyle evle bütünleşti. Çok güzel uyum oldu. Şöyle sehpasıyla, ünitesiyle.